Merhaba arkadaşlar. Tarifli Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış sofralarının en sevilen tatlılarından biri olan balkabağı tatlısı tarifini paylaşacağım. Yapımı son derece pratik, lezzeti ise garantili. Öncelikle iki kilo balkabağının kabuklarını soyup çekirdeklerini temizleyelim. Soyarken yeşil ve sert kısımlar tamamen çıkmalı. Yalnızca turuncu kısımlar kalmalı. Kabak alırken kabuğu sert, içi parlak, turuncu olanları seçerseniz çok daha lezzetli olur. Kabakları dilediğiniz büyüklükte doğrayın. Ben daha hızlı pişmesi için orta boy parçalar halinde doğradım. Geniş bir tencereye kabakları alın. Üzerine üç su bardağı toz şeker serpin. İsteğe bağlı olarak hoş koku vermesi için birkaç tane karanfil ya da bir çubuk tarçın da ekleyebilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıp en az iki üç saat, vaktiniz varsa bir gece bekletin. Böylece kabaklar suyunu salacak ve ayrıca su eklemeye gerek kalmayacak. Bekleme süresinden sonra tencereyi ocağa alalım. Orta ateşte yumuşayana kadar pişirelim. Kabaklar pişmeye başladığında ateşi kısın ve ara sıra çatalla kontrol edin. Tamamen yumuşadıktan sonra kapağı açık şekilde birkaç dakika daha pişirip ocağı kapatabilirsiniz. Benim kabaklarım yaklaşık elli dakikada pişti. Ama bu süre kabağın cinsine göre değişebilir. Kontrollü olmakta fayda var. Servis için kabakların üzerine tahin gezdirip bolca ceviz serpebilirsiniz. Dilerseniz tencerede kalan şerbeti biraz kaynatıp yoğunlaştırarak kabakların üzerine sos olarak da dökebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.